Bak bakayım görüntü alıyor mu? Alıyor mu?
Alıyor. Evet Cemal abi. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 13'ü
13 Ocak 2021.
2021 abi. Çekiyoruz bakalım balığı.
Evet.
Yakında balık ha.
Tamam.
Cevdet, şu kepçeyi alabilir misin?
Ha şöyle daha iyi olur. Şöyle.
Ama yakında balık ha. Çekiyor ha.
Hadi bir tane kepçeci lazım. Abi gönderme oradan. Adam balık çekiyor bak.
Oradan geliyor balık. Gönder. Ama şu kepçeyi al gel bu tarafa.
Abi o tarafa mı kaydı?
Oltaları almasın yeter. Evet abi. Cevdet şöyle alayım. Cevdet.
Balığımız geldi.
Geçeceğim mi oraya? Ayakların kaymasın oraya. Yavaş.
Of of of. Evet balık burada. Kamışın ucunu yukarı kaldır abi sen. Cevdet abi değdirme. Hah geldi. Evet bu son.
Aa,
Vallahi.
Kofana olması şart değil.
Mükemmel bir şey.
Evet. Saygılar hadi. Görüşürüz.
Balığımızı da gösterelim.
Evet.
Evet Cemal abi tut şöyle.
Güzel bir lüfer abi. Evet, kapatabilirsin.
Tamam abi.
Hoppa.